Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, paydaşlığını yaptığı Türklerin Mirası Projesi Selçuklu Medeniyeti Tarih ve Kültür Müzesi Müşterek Fikirler Çalıştayı'na katıldı.
Vefalı Türk geri döndüğünde de bu adalet düzenini yeniden inşa etmelidir.
Cumhurbaşkanlığı himayesinde Selçuklu Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen çalıştayın açılışında konuşan Başkan Ahmet Pekyatırmacı, tarihi hafızanın muhafazası için bu tür projeleri desteklemeye devam edeceklerini söyledi. Konya Valisi Vahdettin Özkansa, çalıştayın önemli çıktılarının olacağına inandığını belirterek programın düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti. Selçuklu döneminin Türk İslam medeniyetinin gelişmesi ve yükselmesi noktasında büyük bir öneme sahip olduğunu ifade eden Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Selçuklu Araştırmaları Enstitüsü'nün Konya'ya önemli katkılar sunacağını ifade etti.
Bizler de Selçuk Üniversitesi olarak göreve geldiğimiz ilk andan itibaren Selçuklu medeniyetinin ve Türk İslam medeniyetinin öğrencilerimize belirli misyon ve motivasyon üzerinden aktarılması için gayret etmekteyiz. Bu doğrultuda Selçuk Üniversitesi olarak Selçuklu Araştırma Merkezimizi biz göreve gelir gelmez ilk yaptığımız icraat olarak enstitüye dönüştürdük. Ve bunun enstitü olarak Selçuklu Araştırmaları Enstitüsü'nün bu şehirde çok şey katacağını ve bu enstitüyle birlikte bilim insanlarının Selçuklu medeniyetinin ortaya koymuş olduğu başarıları daha uzun vadeleri gelecek nesillere aktaracağının farkındaydık. Selçuklu ismini alan Selçuk Üniversitesi bu şehrin temel dinamiklerinden bir tanesi olarak Türk İslam düşüncesine hizmet etmekten bugüne kadar geri durmamış, bundan sonra da bu hizmeti devam ettirecektir.
65. dönem Kültür ve Turizm Bakanı, Türk Dünyası Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor Nabi Avcı, bu tür projelerde başarının geniş kapsamlı hale gelmesiyle mümkün olabileceğini söyledi.
Bu tür projelerin başarısı olabildiğince tabanı genişletmekten geçiyor. Üniversitelerimiz vasıtasıyla gençlere, üniversite gençliğine ve hocalarımıza ama aynı zamanda Milli Eğitim Müdürlüklerimiz vasıtasıyla okullarımıza, öğretmenlerimize ve dolayısıyla öğrencilerimize ve velilerimize bu projenin neyi amaçladığını, böyle bir projenin neresinde nasıl bulunabileceklerini, onların da bu projenin bir kenarından tutmalarını sağlayarak çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu proje aynı zamanda kitleselleşmeye ve kitlesel ilgiye de çok açık bir proje.
Profesör Doktor Osman Eravşar'ın moderatörlüğünde 3 bölümde gerçekleştirilen çalıştayda alanın uzmanları görüşlerini paylaştı.